Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Herkes gezmeye giderken ben evde yatacağım. Hey yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Ondan geriye sayacağım, Reels izleyeceğim. Ne çabuk bitti yıl, oldum herkese kıl. Spor falan yalan oldu, kalkmadı hiç dumbbell. Tatil, para ve biraz da eğlence olsun artık bu sene de, görelim gün yüzü be.
Bakacağız.
Yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Kariyer, sağlık, aşk, para, ev, araba manifestleyeceğim. Hey yılgın ben, yılgın ben, yılbaşı kutlayacağım. Çok bir şey de istemem ama Schengen'i zorlayacağım.
Amin. Amin.